Be! <laughs>
Ali Bey hayırlı olsun yatınız. Şunu da imzalarsanız.
Ne ya?
Ödemenin şeyi. Kalanının şeyi. Senetleri.
Ne o lan lodos yemiş gibi öyle ha? Arkanı dön. Eğil biraz. İmzalarız tabii lan. Al bakalım.
Ali Bey, telefon var.
Gel gel, bugün sen bile bozamazsın keyfimi. Çek bakalım bir fotoğrafımı. Asrın fotosu. Buyurun Kaptan Ali. Nereye bağlayacaksın? Aziziye nesi? Aziziye cezaevi. Kim arıyor? Bağla.
Ali abi.
Ömer.
Benim Ali abi. Nasılsın? Ali abi niye bir şey demiyorsun? Sesimi duyduğuna sevinmedin mi? Ali abi niye konuşmuyorsun? Utanıyor musun? Diyeceklerim var. Sana mı diyeyim, başkalarına mı? Ha? Yoksa yüzüme bakacak kadar erkek değil misin? Ha Ali abi? Hadi. Bekliyorum. Ali abim benim. Bir tanesin. Çağırınca hemen gelirsin yanıma. Ali abimsin benim. Ben kavga etmeyi seninle öğrendim. Ben mertliği senin yanında öğrendim. Ben karşındakinin gözünün içine bakıp doğruyu söylemeyi, korksan da, utansan da doğruyu söylemeyi senden öğrendim. Yaptın mı? Sattın mı beni?
Evet.
Ali abi, sen bana kıymazsın. Eyşan nasıl alet oldu? Eyşan'ı ne yap? Cengiz mi? Onun başının altından çıktı değil mi? Eyşan'ı o mu zorladı? Öyle değil mi?
Ha, evet. Cengiz yaptı.
Güvenlikçiyi sen mi vurdun?
Evet.
Kaç para? Kaç paraya katil olunur? Kaç paraya kardeş satılır?
Çok. Çok paraya.
Niye? Niye Ali abi? Herkesi anladım da. Niye? Ali abim niye?
Ömer. İyi dinle beni. Şunu demek için geldim buraya. Eğer konuşursan, eğer birine bir şey dersen, sen içeridesin. Annen dışarıda. Baban dışarıda. Kardeşin dışarıda. Artık ne yaptığımı biliyorsun. Ne yapacağımı da bilirsin.
Gel buraya! Çekil, çekil, Sen! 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 Sus! Sus! Nereye gidersen git göreceğim seni. Sen benim üstümden ne kazandıysan hepsini kaybedeceksin. Sen Ali abi. Nereye gidersen git. En başa döneceksin. En başa döneceksin. Kimse güvenmeyecek sana. Kimse inanmayacak sana. Kimse kalmayacak yanında bir gün. İşte o gün var ya. Ölsem seni bulacağım. Ölsem yapışacağım yakana. Duydun mu? Ali abi!
Nereye gidiyorsun kardeşim? Kaçıyorum. Kimden kaçıyorsun kardeşim? Ömer'den. Ömer'den kaçıyorum. Nereye kaçıyorsun kardeş? Bilmiyorum. Daha güvenli bir yere. Öyle bir yer yok Ali. Çocuğu duymadın mı? Duydum. Ne dedi? Söyle ben de duyayım. Lanetledi beni. Ömer lanetledi beni. <laughs> Kerpeten Ali. Geliyor. Ömer geliyor. Senin için geliyor. Kes sesini.
Ali Bey?
Silme. Böyle daha iyi. Görmek istemiyorum dışarıyı. Şu anda kaç kişi benim durumumdadır acaba? Binlerce değil mi? Şimdi 1 milyon kadın aldatıldığını öğreniyor. Tam şu anda.
1 milyon da erkek vardır.
Erkek aldatıldığında ihanete uğrar. Kadın aldatıldığında tercih edilmediğini anlar. Kadın olduğundan beri oynadığı oyunu kaybettiğini anlar.
Erkek aldatıldığında kurbandır. Kadın onun cellatı olur. Ama kadın aldatıldığında suçlu hisseden yine o kadındır.
Niye suçlu hissetsin ki?
Çünkü öbür kadın kendinde olmayan her şeyi. Şu camın arkasındaki kadın
Silme.
onun hak etmediğini hak etmiş. Sevilmeyi.
Gülüyorlardı. Gülüyorlardı Ezel. Gözümün önünden gitmiyor. Mutluydular. Tamam biz Cengiz'le hiç mutlu olmadık belki ama neşeliydik. Eskiden. İhanete uğramış gibi hissetmiyorum. Daha çok ihanet etmiş gibiyim. Kendime. Üzülüyorum ya. Çok üzülüyorum. Ne oldu bana? Nereye gittim ben? Ben hiç böyle bir insan değildim ki.
Nasıl biriydin?
Hatırlamıyorum. Sanki ben ölmüşüm de onlar yaşıyorlarmış gibi. Kızdım mı? Hayır, kızmadım. Kalbim kırıldı. Niye o ben değilim? Orada niye ben yokum diye.
Anlıyorum.
Utandım. Sanki ben çok kötü bir şey yapmışım gibi çok utandım. Çok da utanıyorum hala.
Dışarıda onlar yok. Dışarıda harika bir hayat var. Sen utanılacak bir şey yapmadın Eyşan. Sen suçsuzsun. Sen sevilmeyi hak ediyorsun.
Ediyor muyum?
Pardon. Alo.
Ömer,
Şimdi biraz işim var.
o iş bizden daha mı önemli? O iş ailenden daha mı önemli?
Bir lanet var üstümde. Gitmiyor. Kafamın içinde o sesler var ya. Susmuyor.
Selim bir iki adam getirmiş. Bakman için.
Yaşlanıyorsun Ali. Bak herifler pusuya düşürdü seni. Sakin ol Ali. Sıyırma kafayı. Lanetlendin sen. Ömer bulacak seni. Sıkacak kafana bir tane. Bırak sıksın. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Ha? Hayır. Daha değil. Daha değil.
Gelsene Ali abi.
Nereye?